Merhabalar, Arduino'muzun ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz potansiyometre üzerine olacak. Potansiyometre aslında sizin genellikle kullandığınız bir parça, bir sensör. Bu sensör genellikle müzik sesini açma kapamada kullanıyorsunuz genellikle. Biz bunu şimdi ledlerimizi sırasıyla açıp kapatabileceğimiz bir proje haline getireceğiz. Potansiyometremizde üç adet bacak bulunmakta. Bacağın bir tarafını beş volta, diğer tarafını G N D'ye, orta bacağını ise Arduino'muzdaki analog girişlerin herhangi birine bağlayacağız. Şurada analog girişlerimiz mevcut. altı adet analog girişimiz var. Biz burada ilk önce A sıfır analog pinimizi bağlayacağız. Bunun için üç tane jumper kabloya ihtiyacım var. üç adet erkek erkek jumper kabloyu aldıktan sonra potansiyometremi breadboard'umuzun herhangi bir orta yerine takıyoruz. Bu şekilde göstereyim. Herhangi bir yerine taktıktan sonra jumper kablolarımı breadboard'umuzun üzerindeki kısımlara takacağım. Şu şekilde baktıktan sonra bacaklarını şu şekilde görebiliriz. üç tane potansiyometremizi sırasıyla bağlıyorum. Evet, ben sağ taraftaki bacağımı Arduino'muzun güç kısmındaki beş volt kısmına takıyorum. Şurada beş volt ibaresi var. beş volta taktım. Orta bacağını ise analog pin girişime bağlıyorum. Diğer bacağını ise G N D yani ground kısmına takıyorum. Evet, bağlantımı bu şekilde yaptıktan sonra program üzerinden ilk önce bu potansiyometremizin kontrolünü sağlayacağız. Programa geldiğimde Arduino programımızı alıyoruz. Loop kısmına, yani sürekli tekrarla kısmına geldikten sonra seri porta merhaba yaz alıp daha sonra A sıfır analog pinini oku kısmını içine, içerisine koyuyoruz ve daha sonra Arduino'ya yüklüyoruz.
Yüklememiz bittikten sonra sağ üst köşede Arduino B G O ile düzenle kısmı var. Buraya tıkladığımda bizim Arduino'muzun I D E kısmını açacaktır. Burayı açtıktan sonra şurada seri port ekranı komutu var. Buraya tıkladığımda eğer böyle bir hata alıyorsanız araçlar kısmına gelip port kısmından buradaki COM portu seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra seri port ekranı dediğimizde bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Burada bu ekranda şu anki potansiyometremizin verdiği değer görünüyor. Ben potansiyometremi yavaş yavaş çevirdiğimde bakın değerin yükseldiğini görebiliyorsunuz. Analog pinin verdiği maksimum değer bin yirmi üçtür. bin yirmi üç değeri rahatlıkla burada görebiliyorum. Yavaş yavaş kapattığımda ise geri değerimizin düştüğünü görebiliyoruz. Biz bu değeri düz bir şekilde yuvarlamaya çalışırsak bin yirmi üç değeri bizim için yeterli bir değer. Biz bunu bin olarak alabiliriz. bin olarak değerimizi aldıktan sonra bağladığımız L E D sayısına bu sayıyı bölmemiz gerekiyor. bin bölü L E D sayısı yaptığımızda, yani dört tane L E D'imiz olduğu için bin bölü dört yapıyoruz. Cevap iki yüz elli olarak bize geliyor ve biz programdan if else, yani eğer ise değilse kısmını aldıktan sonra işlemler kısmımızdan büyüktür işlemimizi alıyoruz. Diyoruz ki robotlarda A sıfır analog pini iki yüz elliden büyük olduğu zaman iki numaradaki L E D'im çalışsın. Değilse kapansın. Bu dört adet L E D olduğu için ben bunu şu şekilde kopyasını çıkartıyorum. Ve şuradaki sayıları değiştiriyorum. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli ve bin olarak değiştirebilirim. üç numaralı L E D, dört numaralı L E D ve beş numaralı L E D olarak yazılımımı yazıp daha sonra bunu sürekli tekrardan içerisine alıyorum ve Arduino'ya yüklüyorum. Evet, yükleme bitti. Şimdi ben potansiyometremi yavaş yavaş çevirdiğimde değer iki yüz elliden büyük olduğu için birinci L E D, beş yüzden büyük olunca ikinci L E D, yedi yüz elliden büyük olunca üçüncü L E D, binden büyük olunca da dördüncü L E D'im aktif olmuş oluyor. Ve ben bunu istediğim gibi bu şekilde çalıştırabiliyorum.
Burada bir diğer konu ise Arduino'nun P W M pin değeri. P W M pin dediğimiz olay şu. Arduino'muzun dijital pinlerine sıfırdan on üçe kadar dijital pinlerimiz var. Bu pinlerin arasında bizim P W M pinlerimiz var. Bu P W M pin aslında bazı sayılarımızın yanında küçücük bir işaret var. üç, beş, altı, dokuz, on ve on bir. Daha yakından bakacak olursanız. Bu pinler arasında P W M pinlerimiz şu şekilde. Biz şu an dijital pin için L E D'lerimizi sadece aç ve kapa yapabiliyoruz. Ama P W M pinde bu L E D'in parlaklığını ayarlayabiliriz. Şimdi bizim pinlerimiz iki, üç, dört ve beşinci pinlerde olduğu için P W M pinler üç ve beş. Yani iki tane L E D'imiz P W M pine bağlı. Bunun kodlamasını da şu şekilde yapabiliriz. Programımızı açtığımızda beş P W M pini sıfır ile iki yüz elli beş değeri arasında bir değer görüyoruz. Bizim analog pine bağladığımız potansiyometremizin değeri ise bin yirmi üç. Ben bin yirmi üçü iki yüz elli beşe eşitlemem gerekiyor. Bunun için işlemlerden bölü işaretimi alıp analog pini dörde böldüğümde yaklaşık olarak değerim iki yüz elli beş olarak gelebiliyor. Bunun için bunu da P W M pinin değerini attığımda potansiyometremin değeri artık P W M pin olmuş oluyor. Bunu üç numaralı P W M pine bağladığımda ve loop kısmını alıp yüklediğimde üçüncü pine bağlı olan L E D'imin parlaklığını şu an potansiyometre ile ayarlayacağım. Üçüncü pine bağlı olan L E D beyaz L E D. Evet, kod yüklendi. Şimdi potansiyometreyi yavaş yavaş çevirdiğimde bakın L E D'in parlaklığını bu şekilde ayarlayabilirim. Bunu diğer beşinci pin olarak da ayarlayabilirim. Yani yeşil L E D de aynı anda çalışsın diyebilirim. Onun için direkt bu kodu kopyalayıp üç P W M pinin bir tanesini beş P W M pini olarak değiştirdiğimde ve kod tekrar yüklediğimde artık hem beyaz ve yeşil L E D'im P W M pin olarak çalışacaktır.
Artık ikisi bir aynı anda P W M olarak çalışabiliyor. Sıfırdan on üçe kadar olan dijital pinlerimizin dediğim gibi bazıları P W M pin. Bunlar üç, beş, altı, dokuz, on ve on birinci pinler. P W M pinler dijital pin olarak çalışabiliyor fakat P W M pin olarak çalışamıyor. Ama P W M pinler hem dijital hem de P W M olarak çalışabiliyor. Ama diğer pinler P W M olarak maalesef çalışmıyor. Potansiyometre kullanımı da bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.